Bugün İstanbul Avcılar'dayız. Komşuların yoğun duman şikayeti dolayısıyla taktığımız makina şu anda çalışıyor. Bu şekilde havalandırması dışarıda. Şimdi size dışarıyı da göstereceğim. Dumanın çıkıp çıkmadığını. Şu anda havalandırma bacalarımız burada. Bu cihaz 7 yıldır burada aktif halde çalışıyor. 7 yıl oldu montajını yapalı. Şu anda hiçbir sorun yok. Şikayet yüzünden takmıştık. İlk günkü gibi hala çalışıyor.